Merhaba canlarım. Güzel bir falda daha sizinle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Yine bir yıldızname falıyla genel bakımla birlikteyiz burada. Ve bakalım Emre adlı izleyicimiz için diyoruz. Bakıyoruz yıldızına, kendisi Kova burcuymuş. Yani Arapçada Del burcu olarak geçiyor. Düşman yıldızı Utarit, düşman burcu Cedi yani Oğlak burcu, arkadaşlık hanesi Cevza, Mizan, Dev burçlarıyla yani Başak, Terazi, Kova burcundan kişilerle arkadaşlığını çok iyi yürütüyor. Sevr, Sümbüle ve Cedi burcu yani Boğa, Başak ve Oğlak burçlarından yani toprak grubu burçlarından zarar görme ihtimali fazla. Pek anlaşamıyor, anlaşmazlık olduğu, arada düşmanlıkların olduğu burçları bunlar diye görüyorum. Ve burada kendisi de tabii kendisi yani burcu Delv'dir, Kova, talihi yani asıl yıldızı Zuhal'dir ve tabiatı havai yani hava burcudur kendisi. O yüzden de Utarit'e münazır olursa yani Utarit'e kayar ise diyor, yani bu kendisi ikinci vecih olduğu için tipine bakarak söylüyorum kendisini. Kendi menşeini tarif etti bize, vücut hatlarına falan bakaraktan bunu çıkardık. Anne baba adıyla sayılarak yapılıyor aslında, ebced harfleriyle sayarak yapmamız lazım. Ama biz şimdi bunu kendisinin anne baba adını alamadık. Sadece ismini ve burcunu biliyoruz buradan. Tipini tarif etmiş bize kendisi. Ona göre baktık. İkinci vecihi tutuyor. Bunda da 3 vecih var. Yani 3 tip çeşit, 3 tipi var bu Kova burcunun erkeklerde de ve Utarit'e mütenazır olduğunu tespitledik. Esmer benizli, ince vücutlu, akıl ve tedbir sahibi, vakanın muhafaza eder. Sevimli yüzlü, hoş sohbet, fikir ve tedbiri ile herkesi teşhir eder. Hile ve hutaya istidatlı, uzunca boylu, münasip ağız ve burunlu, siyah gözlü bir zat olup doğum saatinde Utarit'e mesut ise gayet zengin, menhus ise ancak kıt kanaat geçinmeye sahip derecede fakir olur. Ama Utarit'e mensup olduğunu düşündüğümüz, çıkardığımız için biz biraz gayet zengin, kendine yetecek kadar geçinmeye sahip bir insan olduğunu çıkarıyorum. Senin başında vurulmak veya düşmekle hasıl olmuş bir yara yeri olabilir ya da bir yara izin olabilir senin.
Ve hayatı menşeatı, yani hayatın ve aile menşeatı hanen, hayat hanen burcun der, yani Kova burcu açıkçası ve yıldızın da Zuhal oluyor senin. Ama Utarit yani gezegenin ona yakınsın. Gezegenin Utarit senin. Hayatı iyi, menşei geniş, yani geniş geçimli. Niyetin saf, hırs ve ketim etmeyene sırrını söylersin. İyilik icrasını sever. Akıbetin selim, hayır oluyor senin. Ticaret hanende yani alışverişte tali olup evvel emirde servet ve saman sahibiyken zarurete düşebilirsin. Beş parasız fakir kalabilirsin. Sonra bir mirasa yahut define yüzünden ya da güzel bir şans yüzünden Cenab-ı Hak zayi eylediğini iade buyurur, kazanır. İhtiyarlığında serveti fevkalade bir hale gelir ve saadet içinde vefat edersin. Saadet ve vefah gözüküyor. Burcu Hamel ve yıldızı Merih'tir. Kardeş ve kız kardeşlerin olmadığı, kardeşi yokmuş. Onlara karşı zaten bahtı yokmuş, kardeşi olsaymış. Böyle gözüküyor. Anası ve babası hanesinde de Burcu Sevr talihi Zühre'dir. Validesi kendisini pederinden ziyade sever. O da annesine daha ziyade hürmet eder. Babası validesinden önce vefat ettiği söyleniyor ama o konular Allah'a kaldığı için biz yorum yapmıyoruz. Eline geçen miras yüzünden pederiyle arası açılır. Daha sonra yine barışırlar. Bu mirastan fayda görmez. Geldiği gibi elinden çıkabilir dikkatli olmazsa. Evladı ve hanesi Burcu Cevza, yıldızı yani Burcu Başak olabilir ve yıldızı Utarit olabilir. Ekserisi erkek evladı olmak üzere 5 tane evlat gözüküyor. İlk evladı kızdır. Utarit'e münazır olacağı için ilk evladı erkek olur. Dördünden hariç birinden hayır görür ve mesrur olur diyoruz. Hastalığı ve illetlerine gelince Burcu Seratan yani Yengeç Burcu ve tabii Kamer'dir. Yani Yengeç Burcu'ndan tarzı galip burudet ve rutubettir. Kalbinde sancı, vücudunda sızı olur. Bunların sebebi ağır ve yavaş hazmedilen şeylerin, yani midesinde sancı olur. Bunların sebebi ağır ve yavaş hazmedilen şeylerin yenilmesidir. Ara sıra müsül almak ya da bal yemek, bal şerbeti içmek midesini yormayacaktır. Şeyler yemek en büyük ilacıdır. Yani midesinde ve kalbinde, vücudunda sancılar olur. Bunların sebebi de yediği şeylerden etkilenmesi, Ve kendine dikkat etmemesi gözüküyor burada. Zevcesi ve müsavvat hanesi, zevcesi de hani Esed burcundan, yıldızı güneş olacakmış. Bunu da falın sonunda söyleyeceğim bu Esed'i de ben. Evet, Burcu Esed, yıldızı güneştir. Başından bir veya 3 veya 5 nikah geçer. Kadınlar indinde makbul ve mahbub olacağından haram ile münasebeti çok olur diyor. Ama tabii herkesi tutmuyor bu. Kıskançlık sevkiyle bir kadının kendine içireceği ilaçtan dolayı çok zahmet çeker. Binaenaleyh bundan sakınsın diyor. Yani bir tehlike geçirebilirsin bu konuda diyor. Ve korkusu da Burcu Sümbüle, yani Başak Burcu ve 1 yaşından 34 yaşına kadar senenin tabi bir burç ve yıldızda olduğu zaman korku vardır. Yani Burcu Başak Burcu'na geçtiği zaman gezegenler sirayet ettiği zaman bir korkusu olur. Bundan kurtulur ise 70 sene ömrün var. Ahvadını kucağında büyütürsün, evladını ve çok seversin. Yolculuğun da sık sık yolculuk edebilme şansın var. Sık sık yolculuk etme tabiatı ve bundan hayır ve fayda göreceksin. Deniz seferin kara seferinden iyidir. Cumartesi günü başlayan ve kıble cihetine olan yolculuğu cümlesinden hayırlı ve bereketli olacak. Eğer ister isen hacca gitmek gözüküyor. Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin kabrini ziyaret etme şerefine erme şansında yüksek diyor burada, eriyormuşsun. İzzeti ve ikbal hanesi Burcu Akrep ve Yıldızı Merih'tir. İnsanlar arasında makbul, muhterem, muaz ve mükerrem olur kendisi. Herkes kendisini sever. Ehil ise ehil olduğun şeyde yüce mertebeye ereceksin. Ehil değilsen muhitinde rey ve söz sahibi olacaksın. Yani bilmediğin bir konularda da söz sahibi ve oy sahibi olabilirsin. Yani bir tavuğun yerin olabilir diyor. Burada emel hanen, yani istek hanende birçok hanen emeller arkasından koşarsın. Onları elde etmek için aceleci bir yapım vardır. Nihayet istediğin gibi muradına ereceksin. Akıbetinde hayır ve selametle olacak diye gözüküyor burada. Düşmanlarına gelince de Burcu Cedi, yıldızı Zuhal'dir. Hasetçileri pek çok olur. Yani Cedi yıldızı Oğlak Burcu özellikle düşmanı çok çalışırlarsa da o buna ehemmiyet vermeyeceksin. Cümlesinden de mansur oluyorsun. Eğer cumartesi günü davaya girerse hasmına galebe edersin. Kadın ve arkadaştan tali, Cevzan, Mizan, Del, yani Başak, Terazi, Kova burcu arkadaşların olabilir. Bunlar sana hayırlıdır. Ve yani Cevzan, Milan, Dev, yani Başak, Terazi, Kova burcu sana uyarlıdır.
Cevza Başak değildi. Cevza İkizler. İkizler Burcu ve İkizler Burcu, Terazi Burcu, Kova Burcu sana uyuyor. Bunlarla arkadaşlık ettiğin takdirde çok güzel ama Boğa, Başak, Oğlak sana zararlı burçlar, düşman burçlar. O yüzden çok dikkat etmen gerekiyor. Ve Cedi Burcu, özellikle Oğlak Burcu'yla da pek anlaşamadığın gözüküyor burada. Büyük veya küçük birinden haceti varsa düşmanları olanlardan sakınmalıdır diyor. Düşmanları beyaz ve siyah benizli olduğundan böylelerinden korku vardır. Büyük veya küçük birinden haceti varsa cumartesi günü sabahleyin müracaat eder isen muvaffak olurmuşsun. Kurşun ve gümüş elementin, giyeceği kuru ve sıcak, içeceği limonata, koklayacağı yasemin olup en hayırlı faydalı olanlar bunlarmış. Yeni ay gördüğün zaman erkek yüzüne bakarsan o ay mübarek olur. Yattığı zaman başını kıbleye doğru koyman gerekiyormuş. Ve bu da senin çakranı gösteriyor işte. Burcunda bu kadar diyor. Tabii bunu bir de sayılardan çırpıp ana baba adından ebced hesabıyla yapıp daha başka şekillere de ulaşmak lazım. Niyet için ayrı bakılıyor tabii ki bu. Ve niyet için ayrı gerekiyor. Ben de buradan şimdi senin bir de yıldızname falına bakacağım buradan açıkçası. Bakalım, önce duamızı yapıyoruz. Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve salatu ve selamu ala hayri hakiki Muhammedin ve ali ve sahbihi ecmain diyoruz. Falımıza başlıyoruz efendim. Allahümme inni Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inni tevekkeltu aleyke ve tealeyte bi kitabil kerimi fe erini ma huvel meknuni. Allahümme entel melikül hakkul lezi la ilahe illa ente ya rahmanü ya rahimü bi badike velhamdülillahi rabbil alemin dedikten sonra 3 kere salavat-ı şerife getiriyorum. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Evet, şimdi de yıldızımıza bakıyoruz. Rakamlarımızı seçelim. Evet, cimber cim çıktı.
Cimbercim ne demek onu da söyleyeyim burada. 239 demek. Rakamın 239. Cimbercim. 239 rakamı bu. 239 rakamı. Kelallahu Teala kezalike linasrife anhu su'e vel fehşae. Cafer-i Sıddık buyurur ki ey fal sahibi, bu fal ki sana geldi, birçokları senin devletini dilemezler fakat devlet sana yar olacaktır. Bütün belalardan emin olacaksın. Hak Teala sana nusret verip padişah olursun. Yani çok büyüyeceksin, yükseleceksin. Düşmanın helak eder. Düşmanların helak olacak. Bir yolculuk görünüyor. Mübarek olup hacetin yerine gelir inşallahu Teala. Yani mübarek bir yolculuk yapacaksın ve bu yolculukta hacetinin yerine geleceğini Allahü Teala sana müjdeliyormuş. Bu da senin günlük yıldız falın bugünlük. Kitabını da açtık. Ben de bizden de bu kadar. Haneni, evcedini, her şeyini söyledim. Bir de Esed Burcu'nun karşılığına bakacaktık. Ona da bir bakalım bakalım. Evet. Evet. Ve Utarit'e mütasip olduğun için sinirlerle ilgiliymiş Utarit. Zuhal de saçlar ve tırnaklarla ilgiliymiş. Senin de Zuhal yıldızı olduğun için, gezegenin de Utarit olduğu için saçlar ve tırnaklarla ve sinirlerle ilgili bölümleri çekiyormuşsun. Ve bunda da şöyle söyleyelim. Evet, bakalım şimdi yıldızların anlamlarına da bakacağız buradan. Esed yıldızı varmış. Esed yıldızından bir sevgilin olacağı için de Esed yıldızını bulalım. Aslan Burcu. Aslan Burcu bir sevgilin olabilir. Esed yıldızından tabi bir eş gözüküyor. Yani Esed Aslan Burcu bir sevgilin olabilmesi ihtimali var. Ve kişiden kişiye ve yıldızdan gezegene doğru değişen saf evreler var burada. Ve bu evrelere göre de Şeye de tabi olabiliyorsun, yani tek eşliliğe de tabi olabiliyorsun. Cihetine göre de 3 eş de alma imkanın var ama 5 tane çocuk gözüküyor. Eğer ki Utarit'e tabiysen ilki erkek, diğer şekilde girersen ilki kız olma ihtimali var. İşte bunu da anne baba sayısından çıkarıp o şekilde bir bakım oluyor, bir hesaplamalar oluyor. Bunları da yapabiliyoruz aslında. Ama bunu da başka bir güne bırakıyorum. Sevgilerimi gönderiyorum. Sağlıcakla kal, hoşça kal bir tanem. Yine beklerim buraya. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.